Kimseye karşı bir art niyet olduğunu düşünmüyorum. Türkiye Ligi'nin genelinde bu birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve on beşinci, on sekizinci takımların hangi maça bakarsanız bakın burada yapılan hatalar olduğunu görüyoruz. Yani sadece Fenerbahçe Galatasaray maçlarında hatalar yapılmıyor. Genel olarak bu hatalar yapılıyor ve VAR hakemi geldikten sonra, yabancı VAR hakemi geldikten sonra da bariz hataları görüyoruz. Yani geçen hafta bizim maçımızdaki elle oynama bir voleybol maçı gibiydi. Yani bunun verilmemesi, bu penaltının verilmemesi tabii ki orada bizim kafamızda bir soru işareti oluşturuyor. Bugünkü, yani dediğim gibi offside pozisyonu bence offside değil. Yani benim seyrettiğim kadarıyla offside değil. O çizginin Abdülkerim'den çizilmesini de pozisyon içerisinde topa giden biri olmadığını da net bir şekilde gözüküyor. Tabii ki bunun değerlendirmesi yapılacaktır. Ben kendi fikrimi söylüyorum. Burada da tabii ki bu yarın da gözümüz tabii ki rakibimizin maçının üzerinde olacak. Biliyorsunuz her maç her takım için, şampiyonluk yarışı için çok önemli. Avrupa için çok önemli. Biz de yarın oturup bu performansları tekrar seyredeceğiz. Yani hakemlerin performansını da seyredeceğiz. Rakibimizin performansını da seyredeceğiz. Herkesin performansını seyredeceğiz.